Hep suçlu CHP'liler değil, AK Partili, MHP'li de suçlu. Onları yargılasın kendi ilk baştan. Belediye başkanlarımızı yargılamasın CHP'nin. Erdoğan'a sesleniyorum. Bıraksın bizim belediye başkanlarımızı. Ay İmamoğlu'nun kurtarılması, oradan çıkıp da Cumhurbaşkanı olmasını istiyorum. Erdoğan'ı yıkmasını istiyorum.
İmamoğlu başkanımızın çıkarmasını istiyorum, bu bir. Demokrasi istiyorum, bu iki. Hak, hukuk, adalet. Başka bir şey istemiyorum. Hak, hukuk, adalet istiyorum.
Açız aç. Açız. Marketlere gidip alışveriş yapamıyoruz. Eti görmüyor, tavuğu görmüyoruz. Artık bir şeyleri, arabaları doldururken halk önceden, şimdi bir poşetine gelemiyoruz. Asgari ücretli, emekli, ev hanımları geçinemiyoruz. Boşanmalar çoğaldı. Artık çocuklar babasız anasız kaldı. Yeter. Bıktık. Gitsin bu, gitsin.
Bundan sonra asla milletimizi yalnız bırakmayacağız.
Geçinemiyorum. Bir kilo kiraz alamıyorum. Bu hakkı adalet midir?
Çünkü hepimiz şunu bilelim.
Millet acıda ölüyor.
İşçi kurtulmadan memleket kurtulmaz.
Fakir, gitgide fakirleşiyoruz.
Emek memleket kurtulmaz.
Başımıza gitse yeter artık.
Kurtuluş yok tek başına.
Başımıza gitsin, bıktık artık, bıktık.
Ya hep beraber.
Başımıza gitsin. İstemiyoruz.